Ali, içeri gidiyor, geri geliyor.
Böyle gelsek oluyordu aslında da.
Arkadaşlar Taşköprü Sarımsak Pazarındayız. Gördüğünüz gibi yığılı pazar bugün. Sarımsaklar bayağı var. Arkadaşlar hakiki Taşköprü sarımsağı.
Düş bir saat.
Maşallahı var sarımsakların. Taşköprü sarımsağı ortalama on ile on bir ay ömrü var arkadaşlar. Çin sarımsağı ise Kasım ayında pörsür gider. Bir seferde almak zorunda kalırsınız. Hepiniz bilin. Bugün pazarımızdayız. Bakın gördüğünüz gibi. Selamünaleyküm. Pazarımız bayağı kalabalık. Yoğun bir ilgi var bugün. Herkes traktör arabasına koyup koyup köylülerimiz getiriyorlar satmak için. Burası sadece bir kısmı. Daha şekilde mesela traktörler, sarımsaklarımız bu şekilde devam ediyor. Bayağı kalabalık, büyük bir alanda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Taşköprü sarımsağı. İşte köylerimiz bu şekilde satmaya çalışıyorlar. Diziliyorlar. Gördüğünüz gibi yoğunluk bayağı çok. Şöyle bir sizin için bakın. Sarımsaklar, Taşköprü sarımsağı.
Gördüğünüz gibi yoğunluk var. Herkes pazarlık yapıyor.
Hasan abi ben daha bunun üstüne gelmeyecek.
Herkes ayrı ayrı araçlarına dolduruyorlar. Bayram öncesi satabildiği sarımsakları satıyorlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Taşköprü sarımsağı on, on bir ay ortalama şeyi var, ömrü var. Gayet iyi bak. Sarımsaklar Taşköprü'den görüyorsunuz bak. Bayağı yoğunluk var. Bayram öncesi hemşerilerimiz sarımsaklarını satabilmek için salı pazarına gelmişler. Bugün Taşköprü'de salı günleri sarımsak pazarı olur arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Abi dedi ki on sekiz
Arkadaşlar işte böyle. Bakın. Her türlü sarımsağımız var. Arkadaşlar yoğunluk. Gördüğünüz gibi. Taşköprü'de her salı günü Taşköprü merkezde oluyor.
Buradan kamyon, traktör geliyor.
Bakın. Ve perşembe günleri de Germeç, Taşköprü Germeç'te oluyor. Sarımsak pazarı. Bakın. Şöyle baktığın zaman bugün hava bulutlu. Dün yağmur yağdı. Uzun zaman sonra. Şöyle geçelim.
Çırpıştırıyor anladın mı? Bu olmaz.
Arkadaşlar. Şöyle. Bak çok güzel iri sarımsak bu.
Gel. Tamam. O da kendine zarar.
Bugün tanıtım olarak size sarımsağı tanıtmaya çalıştım. Salı pazarında. Arkadaşlar Taşköprü sarımsağı küçük, orta, iri ve düble olarak satılır. Yani tek, Çin sarımsağı gibi tek kademe değil. Görüyorsunuz bu normalde iri sarımsak. Görüyorsunuz. Bu da iri sarımsak arkadaşlar. Ya bunlar üç üç kademe olarak küçük, orta, büyük olarak satılır. Özel olarak da düble olarak satılır. Şu an toptan fiyatları bile biraz yüksek. İri sarımsağın toptan alırsanız ortalama yirmi sekiz otuz T L civarı. Yani bunu da <laughs> söyleyeyim. İşte arkadaşlar bugün size böyle bir sarımsak pazarını göstermek istedim. Bakın çok güzel sarımsak var. Bakın arkadaşlar bu da küçük sarımsak. Bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize iyi bakın.